Sarıçam Güzellik'ten herkese merhabalar. Bugün Ayşe Hocam'la beraberiz.
Evet, bugün e, Instagram üzerinden sorduğunuz soruların cevaplarını sizlere cevaplayacağız. E, ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım bakalım hocam. Kimler ne sormuş? Merak.
Bana da sürpriz olacak.
Evet.
<laughs>
Bakalım takipçimiz bize ne sormuş? Yüze lazer uygulamasından sonra makyaj yapabilir miyim demiş hocam.
Yani şöyle, uygulama sonrası herhangi bir komplikasyon gelişmediyse gönül rahatlığıyla makyaj yapılabilir.
Lazer epilasyon hangi sağlık durumlarında uygulanmaz diye sormuş bir takipçimiz.
Şöyle, e, epilepsi sara tarzında ışık hassasiyetine bağlı olan rahatsızlıklarda, yoğun egzama, rozasiya tarzındaki cilt hastalıklarında, H I V rahatsızlıklarında e, doktor kontrolünden sonra e, eğer onay alınırsa, herhangi bir sakınca görmezse e, uygulama gönül rahatlığıyla yapılabilir.
Hı hı. Evet. Lazer epilasyon öncesi hazırlık süreci nedir diye sorulmuş.
Şöyle, işlemden yirmi dört saat sonrasına kadar e, suyla temas edemeyeceğimiz için işlem öncesinde öncelikle bir duş alıp tıraşlama yapıp gelmek hem hijyen açısından hem de işlemin kısa sürmesi açısından e, ve konforlu bir lazer seansı geçirmek açısından e, en sağlıklısı olacaktır.
Hı hı. Evet. Lazer epilasyon vücutta iz bırakır mı diye sormuşlar.
Yani profesyonel kişiler tarafından uygulama yapıldığı takdirde e, bizler, e, biz uzmanların gözetimi altında yapılacağı için herhangi bir tahribat durumu veya e, yanık durumuyla karşılaşılmaz.
Hı hı. Evet.
E, doğru dalga boyuyla doğru noktaya atış atıldığı takdirde çok sağlıklı ve e, güzel sonuçlar alınır.
Muhtemelen bunun mağduriyetini yaşayan bir takipçimiz sormuş olabilir. O yüzden uzman kişilere başvuruyoruz. Değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Evet, sıradaki sorumuzu da ben çektim. E, lazer epilasyon sonrası nelere dikkat edilmeli diye sorulmuş.
Lazer epilasyon sonrası e, ilk yirmi dört saat suyla temasımızı kesiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü ışın hassasiyeti e, oluşabiliyor.
Hı hı.
Ekstra olarak e, üç gün boyunca kese uygulamasını biz önermiyoruz.
Evet.
E, onun dışında dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan birisi özellikle yaz aylarında güneş koruyucu kullanımı ve e, onarıcı bakım kremi kullanımı. Bu şekilde.
E, lazer epilasyon için en uygun mevsim hangisi diye sormuşlar.
Şöyle, lazer epilasyon dört mevsim güvenle uygulanabilir.
Evet.
Ee, merkezimizde bulunan yapay zeka destekli kamera başlığıyla hem cilt tipi hem de kıl tipi analizini yapabiliyoruz. Ve biz e, merkezimizde uzmanlar olarak e, gönül rahatlığıyla dört mevsim uygulama yapabiliyoruz.
Hocam siz çekmek ister misiniz? Bir bakalım ne sormuşlar.
Olur.
Lazer epilasyon kanser yapar mı?
Değişik bir soru. Bakalım.
Herkesin aslında sıkça sorduğu bir soruda.
Evet.
Yaptığımız lazer epilasyon uygulamasında e, dalga boyu sadece kıl köküne kadar indiği için e, bağışıklık sistemini etkileyebilecek herhangi bir unsur olmadığından ötürü kanser yapmaz.
Emzirme döneminde lazer uygulanır mı diye sormuşlar.
Lohusalık dönemini tamamlamış her anne gönül rahatlığıyla lazer epilasyon yaptırabilir.
E, lazer epilasyon ağrılı bir işlem mi?
Ağrılı bir işlem olmamakla birlikte e, danışanımızın hassasiyetine bağlı olarak e, kontrollü bir şekilde işlemlerimizi tamamlıyoruz.
Hı hı. E, ilk kez lazere başlıyorum. Kaç seans gelmem gerekir?
Ortalama sekiz on seans kadar uygulama öneriliyor.
Hı hı.
E, fakat merkezimize gelip cilt ve kıl tipi analizi yaptırdıktan sonra doğru seans aralığını belirlemek en sağlıklısı olacaktır.
Yani uygun cilt tipine göre her türlü işlemi merkezimizde uyguluyoruz hocam.
Kesinlikle hocam.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam vermiş olduğunuz cevaplar için.
Biz teşekkür ederiz.
Takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sorularınız için teşekkürler.
Ee, yeni bir e, video serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben de sorularınız için teşekkür ediyorum. Merak ettikleriniz ve daha fazlası için merkezimize bekliyoruz. Her hafta salı günü soru cevap köşemizde görüşmek üzere.